Arkadaşlar sabah uyandınız ve evinizde bayat bir ekmek mi var? Sakın üzülmeyin. Şimdi vereceğim tarife bakın ve onu kendi evinizde mutlaka uygulayın. Ekmekleri şu şekilde küçük küçük doğrayın. İlla böyle harika bir nizamda olmak zorunda değil. Normal bu şekilde doğrayın ve atın. Ekmeklerimiz bu şekilde görünecekler. Bu şekilde. Ayrı bir kaba yumurtamızı kırıyoruz. Ben bir adet yumurta kıracağım çünkü evimde bir tane var. Üzerine yarım çay bardağı kadar süt ekliyoruz. Ben göz kararı ekledim. Bir çay kaşığı kadar da tuz ekliyoruz ve bir çay kaşığı da pul biber ekleyip karıştıracağım. Ne yaptım ya? Güzelce çırpıyoruz. Tavamızın altını margarinle iyice yağlıyoruz. Yumurtalı karışımımızı ekmeğin içine döküyoruz ve iyice ekmeklerle birbirlerine girmesini <laughs> sağlıyoruz. Güzel bir kavga çıkacak şimdi arkadaşlar. Ama arkadaşlar iyice yedirin. Bu çok önemli bir detay. Arkadaşlar bazı yemek kanallarının videolarını izliyorum. Yani hiç kenarlar dağılmıyor, kirlenmiyor. Bunu nasıl başarıyorsunuz? Ya çünkü ben yemek yaptığımda ocağın üstü her yer mahvoluyor. Sonra tekrar temizliyorum. Eğer bunun bir taktiği varsa lütfen alta yorumlara yazın. Şimdi karışımımızın yarısını tavanın altına döküp iyice yedirmemiz lazım. Böyle tam olarak kapatmamız lazım. Ne denir buna? Bir taban oluşturacağız. Taban katsayısını falan hesaplamayı biliyor musunuz? Arkadaşlar bu şekilde böyle tavamızın tam altını kapattık. Üzerine lor peyniri döktüm. Ben lor peynirin arasına dün kahvaltıdan chia tohumu eklemiştim. Onları da döktüm. Ee, dün kahvaltıda chia tohumu eklemiştim ben lor peynirime. Onu da dökmüş oldum yani. Ama siz dökmek zorunda değilsiniz. Şimdi de üstünü kapatacağız kalan ekmeklerimizle. Bunu dikkatli yapmanız gerekiyor. Evet, üstünü iyice kapattım ekmeğimizin ve bir kapak yardımıyla tavamızın üstünü kapatıyoruz. Benim buna uygun kapağım olmadığı için mecbur bunu koydum. İlk başta yüksek ateşte, sonrasında da kısık ateşte pişiriyorsunuz ve servis ediyorsunuz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Beni takip etmek için abone ol tuşuna basın. İstemiyorsanız da etmeyin, canınız sağ olsun. İyi günler.